Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Car Parking'de nasıl ön kaldıran araba yapılır bunu göstereceğim. Eski kapanan kanalımda bunu sadece 2-3 araba için yapmıştık. Bu kanalda bir ayar buldum ve neredeyse tüm arabalarda oluyor. Dur ya, garajdaydı. Heh. Oyun artık değiştiği için. Buradan gearbox falan ellemiyorsunuz. Motorları fullüyorsunuz. Bu motor takmamışım ama 925 HP olacak yani, takmışım. Şunları da şöyle hepsini alıyorsunuz. Sonra jog'u şuraya getiriyorsunuz. Küçük aynanın olduğu yere. Aynanın diyorum, camın. Süspansiyonları da şöyle yapacaksınız. Şu biraz böyle böyle böyle. Şu alttaki fark etmiyor. O ne kadar döneceğini falan ayarlamak için yine 33'e çekelim onu. Kaydettikten sonra oluyor. Hemen oyun içine girdim.
Hemen bir tane haritaya
<clears throat> Şöyle göstereyim, zaten direkt bastığınızda önü kalkıyor. Şöyle. Gidiyor. Bir yere çarpmayalım da. <clears throat> Çok basılı tutunca denge kayboluyor yani şöyle. İndiriyor, bir iniyor bir kalkıyor. Döndüm mü de taklayı koyuyoruz. <clears throat> Hemen şunu düzeltelim. Şöyle şeyle bakın, bir dakika, şunu şöyle yapsak. Burada çok hızlanıyor, o yüzden oluyor. Ya burada da çok hızlanıyor ki bu araba. <clears throat> Çok hızlanmadan iyi, yüzün üstüne çıkınca artık titremeye başlıyor. Ama <laughs> ooo, nerelere gittik. Araba amacını yapıyor yani, kaldırıyor. Burada kaldıramıyor ama çimlik alan olduğu için. Şuradan girelim. Abi dur, sakin ya. Ben de oyunu oynamaya oynamayalı alışkanlığım gitmiş. Bayağıdır oynamıyorum. Yani böyle arkadaşlar, yapması çok kolay zaten. Denediğim kadarıyla bir 10-15 tane arabayı denedim ben. Hepsinde oldu yani. Çoğunda değil, hepsinde oldu bu. Yani hepsinde oluyordur diye tahmin ediyorum. Olanlar, deneyenler olursa olanları aşağıya yorumlar kısmına yazarsınız. Bu da BMW 30. Bayağı da kaldırıyor. Bunu M5'te falan denemek lazım. M4'te denemek lazım aslında.
Böyle. Yani bu kadar yeter artık oyun içi video bence. Evet arkadaşlar, nasıl yapacağınızı gösterdim. Oyun içi denemesini yaptık, yani çalışıyor. Dediğim gibi siz de denediğiniz arabaları oluyor veya olmuyor olarak yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben denedim, 10-15 tanesine oluyor yani. Kaldırıyor hepsini ön. Videoda hepsini göstermek istemedim. Bir tane çizimli olan arabayı göstereyim dedim. Diğerlerine gerek yok dedim. Bu da bayağı kirlenmiş. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.